Merhaba arkadaşlar, bugün patates tostu yaptım ve sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Buyurun yapılışına geçelim. Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün patatesli tost yapacağım ve 3 malzeme ile 2 tane patatesimi daha önceden rendeledim ve suda bekletiyorum. Ve 25 gram kadar kaşar peynir, bir tane de yumurta. Patateslerimin suyunu güzelce sıkalım. Patateslerin üzerine kaşar peynirimi ilave ediyorum. Bir tane yumurta. Kendi damak zevkinize göre tuz. Ve bu 3 malzemeyi güzelce birbirine karıştıralım. Şimdi yağlı kağıtta güzelce düzeltelim. Ben kendi tost makineme göre ayarlıyorum. Siz de kendi tost makinenize göre büyük veya küçük yapabilirsiniz. Çok geldiyse iki kere de yapabilirsiniz. Bu şekilde dikdörtgen şeklinde güzelce düzeltelim. Yağlı kağıdınız yoksa bu şekilde tost makinenin içine de düzeltip yapabilirsiniz. Yağlı kağıt sayesinde tost makineniz kirlenmeyecektir. Kesinlikle bir tane videom daha var bu şekilde. Direkt tost makinede yaptım. Bu sefer yağlı kağıtta yapmak istiyorum. Ve şimdi şöyle üzerine geçiriyorum. Her tarafını güzelce katlayalım. Kaşar peynirimiz erirse taşıma yapmasın diye bu şekilde katlıyoruz kenarlardan. Ve aynı şekilde bu kenarda da şu şekilde katlayalım. Isınmış olan tost makineme tostumu alıyorum. Ve tekrar kontrol edelim tamamen düz olmasında. Ve tostumuz güzelce kızarana kadar bu şekilde pişirelim. Tostumuza bir bakalım. Evet, kenarlardan taşmış. Ben yağlı kağıdımı biraz kısa kesmiştim. Gördüğünüz gibi daha tam kızarmamış. En az 2-3 dakika daha bu şekilde kızarmasını bekleyelim. Tostumuzu şöyle bir bakalım. Tabiri caizse nar gibi kızarmış. Ve şimdi servis tabağına alalım.
Yağlı kağıtta çıkaralım. Ve şimdi istediğiniz dilimlere kesebilirsiniz. Ve servis tabağına alalım. Patatesli tostlarımız hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.